Herkese merhaba. Sürekli sizi NBA başlıyor mu, koronavirüse kim yakalandı ve hangi takımlar NBA'ye devam edecek tartışmasından kurtarmak için bugün biraz geçmişe doğru gidelim dedik. Yeni bir dosya konusuyla birlikteyiz. 2004 yılındaki The Malice in the Palace, yani 2004 Kasım'ındaki Pacers Pistons maçına gidiyoruz. Çok olaylı ve nahoş bir maç. Biraz tabii öncesi var bu maçın. Her şey o maçta kopmadı. O maçın öncesiyle alakalı özellikle işin Detroit kısmı bilinir ama Indiana pek hatırlanmaz o zamanlar şampiyonluk kazanamadıkları için. Deniz bize biraz bilgi verebilir sanıyorum.
Eyvallah. Selam öncelikle. Ya bir önceki sene meşhurdur aslında. Lakers'ın three-peat'ini bitirip şampiyon olan bir Detroit vardı. Herkesin aklına Doğu Konferansı'ndan Detroit kaldı ama o Detroit konferans finalinde Indiana'yla eşleşmişti ve Indiana'yı eleyip gelmişti. O Indiana'da aslında sezon içerisinde 61 galibiyet alan, normal sezonu en yüksek galibiyetle bitiren takımdı. Rick Carlisle'ın kurduğu Jermaine O'Neal, veteran Reggie Miller, Ron Artest üzerinde bir takımdı. Ve onlar konferans finali Detroit'e elendikten sonra kadroya bir de Al Harrington'ı draftlayıp Stephen Jackson'ı katıp daha da hırslanıp şekilde gelmişlerdi. Ligin 9. maçına geldiklerinde geçen sene konferans finalinde eşleştikleri ve elendikleri Detroit'e bilenmişlerdi ve 6-2 ile gene kendi konferanslarında lider durumdalardı. Yani maç zaten aslında birkaç ay öncesinden bir gerginliğe gebeydi.
O maçta da zaten Pacers dümdüz etti diyebiliyoruz sanırım. Yani maç boyunca yakın gidiyor sayılabilir. Fakat ufak ufak bir 10 sayı, 15 sayı artık son çeyreğe geldiğinde Detroit'in yetişemeyeceği anlaşılıyor ve zannediyorum 40-45 saniye kala hiç gereği yokken çok seven biri olarak benim bile kınayacağım bir faulü var Artest'in Ben Wallace'a. Sen Detroit'lisin Burak. Detroit ruhu maça son ana kadar savaşmayı, sert faulleri, gereksiz sertlikleri seven bir ruhtur. Detroit'e yapılan bu sert faul hakkında ne düşünüyorsun?
Yıllarca yapılan faullerin diyeti ödendi diyebiliriz. Ya aslında faulde de çok bir şey yok hani normal sezonun başındaki bir maçın fark olan bir maçın sonunda yapmak için saçma bir faul. O kadar sertliğe gebe olacak hiçbir şey yok çünkü orada 15-16 sayı fark var.
Bu arada o maç NBA TV'de yayınlanmıştı. NBA TV'nin inanılmaz bir şekilde her tarihe geçecek maçı yayınlama gibi bir şeyi vardı. Kobe'nin 81'i de yayınlanmıştı. LeBron'un tek başına Detroit'in yendiği maç da yayınlanmıştı. Murat'ın oğlu hepsini anlatmıştı. O maçta enteresan şekilde NBA TV'nin günde tek canlı maç yayınlama hakkı vardı ve o maçı seçmişlerdi. Gayet 10-11 yaşında izlediğimi hatırlıyorum o maçı. Yani aslında çok basit bir faulden çıkan bir kavga gibi görünmesine rağmen aslında bir sene önceki evveliyatında yine bir Detroit-Indiana eşleşmesinin körüklediği bazı şeyler nedeniyle o faul yapılıyor. Orada Artest'in Ben Wallace'a bir faulü var. Daha sonra Wallace Artest'i ittirerek bir cevap veriyor. Daha sonra Artest birazcık da kendine aslında yakışan bir şekilde hani yani ilgilenmiyorum bunlarla ama şeye yatarak hani kendimi sakinleştiriyorum falan diye. Hatta yandaki yayıncı kuruluşun kulaklığını alıp kafasına taktığı bir sahne vardı hani böyle. Evet, rahatım, hiçbir şey yok gibi. Aslında olaylar orada hani hiç 10 saniye sonra bunlar olacak deseniz herhalde 100 kişi inanmazdı yani o saniyede. Ama daha sonra tribünlerden gelen bir tane bira bardağı ki o bira bardağının hikayesine değiniriz belki birazdan. Hani bir iddia uğruna adam attığını itiraf ediyor daha sonra. 50 dolarına iddiaya girmiş yanındakiyle vurur muyum vuramaz mıyım şeklinde hani bir Türk hikayesi gibi. Hani Reggie Miller'ın da orada Artest'i sakinleştirip hani bir şey yok tarzı hareketleri var ama gelen o bir bira bardağıyla beraber hiç daha önce görülmemiş şekilde oyuncuların tribüne dalması ve tribündeki taraftarlarla yumruk yumruğa bir dövüşünü izlediğimiz tuhaf bir şey haline geliyor maç bir anda. 90'ların ortasında bu arada bir tane taraftara yumruk atmış bir oyuncu var. Vernon Maxwell'i hatırlarsınız. Houston Rockets'ın 90'lardaki akıl hastalarından hani NBA'in. Artest'ten önceki Artest diyebiliriz. Bir Portland deplasmanında tribüne çıkıp tam yumruk olmasa da taraftarın bir tanesine çakıyor ve 10 maç ceza alıyor. Bu ondan sonraki kat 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 daha da fazla şekliyle bir tekrarı gibi oluyor aslında. Hani o güne dair hatırladığım aslında Artest'in çıkıp daha sonra Stephen Jackson, daha sonra Fred Johnson tüm Indiana'nın neredeyse çıkıp Detroit'lerin ve Rasheed Wallace'ın özellikle uzaktan yahu sakin olun ne yaptınız tarzı hareketleriydi. Hani siz neler hatırlıyorsunuz?
Benim orada aklımda en çok kalan Rasheed Wallace'ın öncelikle sakin kalması. Benim en çok aklıma kalan anı o nedense. Yani çünkü normalde normal sezonda teknik faul alma rekoruna sahip bir adamın takım arkadaşıyla, yani şimdi Ben Wallace'la Ron Artest'in kapışması müthiş bir zaten nükleer patlamaya eşit bir durum. Ortada bir de Rasheed Wallace var ve sakin kalıyor. Yani Allah korumuş. Yani orada olaylar çok daha betere gidebilirdi ama Rasheed'in sakin kalması çok ilginç bir detay bence orada. Onun dışında geçenlerde Stephen Jackson kendi podcast'inde de bahsetmişti zaten, anlatırken gördüm. Şeyden bahsediyor. Ben Wallace'ın o olaydan birkaç gün önce annesi vefat etmiş. Yani biliyoruz diyor. Ve ben diyor hani ben olsam asla o maçı oynamazdım diyor. Yani oynamaması gereken bir maçı çıkmıştı diyor. Ve Ron zaten Detroit'e bilenmişti. Ve maçı kazanırken hatırlıyorum diyor. Jamal Tinsley'in yanına gidip şey demiş. O geçen sene sana olan borcu olan faul vardı ya, tam sırası demiş. Yani maç bitmek üzere 2 dakika var. 15 küsür sayı fark var. Ve Ron Artest gerçekten Stephen Jackson Ben Wallace'ı savunurken hücum etmesine müsaade ediyor. Ya diyor maç bitmiş, ne olacak, 2 sayı daha yiyelim yani. <laughs> Hiç gerek yok. Ron Artest gerçekten geçen senenin intikamını almak için gidip orada faul yapıyor. Ve sonrası zaten Ben Wallace'ın tepkisini hatırlıyorsunuz değil mi? Hani korkunç bir tepki yani. Sana bana yapsa büyük olasılık ölürüz. Yani Ben Wallace cüssesinde bir adamı çifte ittirme hareketi var. Rasheed Wallace'ı geçtim. Sonrasında Ron Artest'in sakin kalması da müthiş olay bu arada. Yani Ron Artest'in o anlattığım kulaklık takma hikayesi. Bildiğim kadarıyla Indiana Broadcast'ini dinliyor orada. Hatta kulüp başkanının bir açıklaması var. Biz bu duruma çalışmıştık diyor. Hani Ron Artest gerektiğinde sakin kalması için ne gerektiğini üzerinden geçtiği bir prosedürü vardı. O sırada onu fısıldıyorlar kulağına falan gibisinden böyle kanıtlanmayan bir açıklaması var.
Yeri gelir de saçmalarsa ne yapacağımızı biliyorduk gibi herhalde. Ya çok
Aslında işe de yaramış. Yani sakin kaldı bir noktaya kadar.
vallahi çok kalamadı daha sonrasında ama.
Ben şey noktasına biraz nasıl diyeyim? Kelebek etkisi diyorlar ya. İşte az evvel bahsettiğim mesele Deniz'i. Stephen Jackson'ın söylediği işte Ben Wallace'ın annesi ölmüştü. Artest yap. Pozisyon şey başlıyor aslında. Ben tekrar izlediğimde fark ettim. Bu daha önce izlediğimde fark etmemiştim. Pozisyonu Ben Wallace pozisyonda Stephen Jackson savunuyor. Daha doğrusu savunmuyor. Yani sola doğru bırakıyor. Geçmesine izin veriyor. Atsın sayıyı diyor. Şeyi kuruyorum kafamda ister istemez. Yani orada Stephen Jackson geçirmese, Ben Wallace'ın karşısına kaysa belki bunların hiçbirini yaşamayacağız. Artest o faul yapmanın fırsatını bulmayacak. Zaten sonucum maç orada bitecek ve tarih başka bir yöne evrilecek. Stephen Jackson'ın da sonrasında biraz şeyi var bence meselede. Yani bu faulü yapma yapmama olayından söylemiyorum da kendini çok temize çıkarma işte ya ben hep sakinleştirmeye çalışıyordum. Artest'i tutmaya gitmiştim. Onu tutuyordum. Abi mevzu tam dağıldı, tam dağılacakken de Detroit'lerin üstüne koşup kavgayı <laughs> alevlendiren sensin yani. Seni zor zapt ediyorlar orada. Çok da sakin kalmış değilsin.
Stephen Jackson orada savunulacak hiçbir yanı yok yani. Görüntüler ortada.
Abi çok iyi bir yumruk geliyor yalnız ondan. Hani boksör olsa indirir ya o yumruk. O ilk tribüne çıktığında Artest'in peşindekini attı. Bu arada Artest yanlış kişiyi yakalıyor. Yakaladığı
Arkadaşına vuruyor.
Evet evet.
kişi değil, yanındaki o mavi kırmızı hokey şey forması gibi bir şey var üstünde galiba. Aslında atan o. Daha sonra ikisi karşılıklı böyle özür dileşip şey yapıyorlar. Bu arada o atan kişi ömür boyu men yiyor artık. Hiçbir maça giremiyor ama orada bir de Stephen Jackson'ın takıma yeni katılan biri olduğu için aslında evveliyatını da çok bilmiyor hikayeleri. Ve hani anlattığı bir şey vardı kendi podcast'inde galiba. Ulan diyor bunların hepsi kavgalıymış diyor. Benim haberim bile yoktu diyor bunların bu kadar kan davalısı olduğundan. Hatta Jermaine O'Neal'la Artest konuşmuyormuş bile o sezon. Geçen yıldan kalan bir husumet sebebiyle playoff'larda artık hani düşün iki konuşmayan insan birbiri için o gün orada kavga etti. Yani Jermaine O'Neal hatta saha içinde birine yumruk atıyor ki daha sonra o yumruk attığı kişi Jermaine O'Neal'a dava açıyor. Adam yaralamaya teşebbüsten 1.6 milyon dolar ödüyor Jermaine O'Neal ona. Hani inanılmaz hikaye içinde hikaye var. Hani çok abuk bir geceydi.
Şeyden bahsedeyim ama Jermaine O'Neal'ın yumruğu aslında atamadığı yumruğu. Hani o çok meşhur bir yumruk. Ayağa kayıyor çünkü adamla çok ciddi bir boy farkı var arasında. O'Neal 2.10, yumruk atacak adam büyük olsa 1.70 falan. Ayağa kaydığı için böyle yumruk şöyle geçiyor herife. Ve yani gerçekten hani Indiana oyuncularının yorumu yani o yumruğu atsaydı büyük olsa ölecekti diyor. Ve Stephen Jackson gene söylemişti hani o gürültü içerisinde yumruğun sesini duyduk dedi.
Benim aşırı tutulduğum iki adam var o videolarda. Bir tanesi Artest tribüne çıkıp işte bir taraftarı yakalıyor ya. O sırada elinde bardağıyla kaçan bir adam var. İlk şeyi o mu attı? O kadar detay hatırlamıyorum. Zannediyorum değil. Fakat birileri Artest'i tuttuktan sonra elindeki bardaktan sıvı atıyor Artest'e. Yani biraz geri çekilip sonra elindekini atıyor. Onu da Stephen Jackson yakalıyor. Orada bir şey var. Kalplerin soğuması hadisesi var.
Bir de şey var yani abi bu adamlar NBA oyuncusu. 2.05, 2.10 adamlar. 100 kilolar, 120 kilolar kas yığınları. Hadi yani sahaya bir şey atma olsun. O hadiseler yaşanıyor, bunu biliyoruz. Hiç her taraftar o moda girebiliyor da. Adamlar tribüne gelmiş. Birkaç kişiyi dövmüşler. Zar zor adamları tribünden almışlar. Abi sen artık sahaya inme. Yani az evvel gördün ki bu adamlar normal insanları çok kolay dövebiliyorlar. <laughs> Sen artık inme. Niye iniyorsun o sahaya? Yani bu kadar da aptallık olmamalı.
Bu arada orada kavga eden kişilerden birisinin ki gözüküyor. Fred Jones'a yumruk atan çok kilolu bir abimiz var. Ben Wallace'ın kardeşi çıkıyor. Hani daha sonra mahkeme sürecinde falan da ortaya çıkıyor ki Fred Jones'u bayağı indiriyor hani. <laughs> Abinin maşallah var yani.
Evet.
Kroşeleri bayağı iyi. Ve bu şeyde yine Jonathan Abrams'ın o Grantland'de yaptığı sözlü tarih dosyasını da hepiniz göz gezdirmişsinizdir. Orada bir maçı anlatan kişinin söylediği bir laf var. Kim anlatıyordu hatırlamıyorum şu an ama hani Detroit tribünlerine bakıyordum ve hani böyle çok güzel giyimli bir kadın gördüm ve dedim ki hani ne kadar üzücü onun için böyle bir ortamda. Hani devamlı sonra elindeki bir şişeyi sahaya fırlattı diyor. Hani galeyana gelmenin de aslında en büyük örneklerinden biri. Hani oradaki ortam bir anda alevlendiği için en beklemediğin insan bile hani çok saçma sapan bir tepki verebiliyor.
Bu hadisenin sonunda ne oldu? Kavga esnası için ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Valla kavgada Artest 3 kişiyi falan hacamat etti.
Benim yok.
İşte <laughs> Jermaine Williams'ı geçen yumruğu, Stephen Jackson'ın da oturttuğu yumruğu var. Pistons oyuncuların herhangi bir şeyi olmadı tabii.
Şuna katılıyorum. Bu daha çok Pistons tarafının bir tezi. Ama bence de Artest'in taraftarların adeta önüne gidip orada yatması, işte bacak bacak üstüne atmaları, değişik triplere girmesi falan hiç lüzumu yoktu. Yani kavga çıkmış. Kavganı ben olsa edeceksen et. Sakinleşeceksen de düzgün bir yerde sakinleş. Yani o ya ben Artest'im, değişik bir şey yapmalıyım havasına orada lüzum yok bence yani. Bu arada şeyi de sanırım o işte kulaklığı alma sebebi işte artık yayına mı salona mı bilmiyorum bir şeyler söylemek istiyor. Ne söyleyeceğini bilmiyorum da Lüzumsuz bir hadise. Olayın sonunda ne oldu? İnanılmaz cezalar geldi. Bence bir şekilde aşırı cezalar geldi. Şundan dolayı aşırı cezalar diyorum. Olayın taraflarından bir kısmı olan işte Pacers oyuncularına meslekleriyle alakalı bir ceza verebilirken diğer tarafı diyelim Pistons taraftarlarına onları çok da etkilemeyecek cezalar vermek durumunda kalıyorsun. Çünkü ne yapabilirsin? Yani biri senin organizasyonunun adamı, diğeri değil. Özetlersek hızlıca isterseniz ezberimden saymayayım, net söylemiş olayım. Ron Artest sezonu kapattırıldı. Sezon kapatıldı direkt. Yani maç sayısı belirtilmedi.
Playoff'larda.
Playoff'lar dahil 86 maç olmadı. Oynayamamış oldu. Stephen Jackson 30 maç. Jermaine O'Neal 15 maç. Ben Wallace 6 maç. Anthony Johnson 5 maç. Reggie Miller, Billups, Derrick Coleman, Elden Campbell birer maç ceza aldılar. Burada tabii en önemlisi, nispeten önemli olan bir Stephen Jackson ve Jermaine O'Neal var. Fakat Ron Artest'in sezonu kapatmasıyla Pacers'ın o sezonu bitti diyebiliriz.
Öyle diyebiliriz. O sezonu bitti. Zaten önceki sezonun normal sezon birincisi. Bu maça gelindiğinde gene kendi konferansın birincisi olan Pacers bayağı iddialıydı. Yani biz şampiyonluğa gidiyoruz. Doğru parçaları kurduk. Takım yerinde. Hatta Reggie Miller'a emekli olacakken bir senelik ekstra sözleşme veriyorlar. Abi bak takım güzel. Sen de dur. Hani ver katkını, belki bu sene o senedir gibisinden. Hakikaten benim bu hadiseyle ilgili hatırladığım konulardan bir tanesi de odur. Yani Reggie Miller'ın son senesini hiç eden bir olay bu. Yani hiç kimse hatırlamaz Reggie Miller'ın son senesini. Çünkü Indiana Pacers'ın kendi kendini yaptığı sene. Ya aklıma şey geldi. Sen az önce bahsederken kulaklık hadisesiyle ilgili. Onunla ilgili bildiğim kadarıyla yayıncı adamın, yayını yapan adamın bir görüşü vardı. Hani Ron Artest zaten konuşmaya başlamış dediğin gibi ama öyle bir durumda Ron Artest'i canlı yayına bağlayacak deli aramızda yok diye bilerek sesi vermemişler. Ron Artest kendi kendine orada birileriyle konuşup birbirlerini dinlemişler. Yani o kayıt yok ortada ama şükür canlı yayına girmemiş. Ya cezalarla ilgili Detroit kısmında dediğin gibi zaten etkilenen bir şey olmadı. Ben Wallace o sene yılın defansif oyuncusu seçildi. Ki gördüğümüz gibi kendini koruyabilen bir abimizmiş. Hani burada başlayan sezonu yılın savunmacısı olarak bitirdi. Detroit gene playoff'larda, finallerde yapacağını yaptı. Hiçbir etkilenmedi desek yeridir. Hatta en büyük rakibini eledi aslında bu olayla.
Muhtemelen aslında o playoff'larda Indiana Detroit yarı finallerde tekrar eşleşiyor ama tabii Artest olmadığı için hani bir tık aşağıda kalıyor ve seri 4-2 bitiyor. Hatta Reggie Miller kariyerin son maçında bayağı iyi oynamıştı hatırladığım, hani bakmadım şimdi ama 20 küsür sayı atıp playoff maçında emekli olmak da cidden iyi bir bitiriş yani. Ben cezalarla ilgili çok kısa şunu diyeceğim. Aslında bu hani maçın yansımalarının ne kadar hani büyük olduğuna dair birkaç tane örnek var. Meşhur mesela David Stern'ın getirdiği o kıyafet yönetmeliğinin bir nedeni de bu maça, hani bu maç olduğu söylenir. Çünkü hani bu maçtaki o oyunculara içine düştüğü bu serseri hani şey imajın temizlenmesi için biraz da hani siz bench'e gelirken bile gömlek pantolon giymek zorundasınız diye bir yıl sonra o kuralı getirmesinin hep bu Malice at the Palace olayının hani bir yansıması olduğu söylenir. Hatta en son liseden direkt NBA'ye gelinen yıl olan 2005'ten sonra en az bir yıl üniversiteye gideceksiniz kuralının çıkmasında ki Stern her zaman en az 20 yaşında olmalı demiştir hani NBA'ye gelen oyuncu. Hani liseden NBA'ye gelişin önüne bir çizgi koymasının da bir nedenlerinden birinin bu maç olduğunu hep söylerler. Çünkü hani aslında çok birebir doğru olmasa da Jermaine O'Neal gibi, Stephen Jackson gibi koleje gitmeden NBA'ye gelmiş oyuncuların böyle bir işe karıştığı için Stern'ın her zaman ya liseden çıkmış 17-18 yaşında bir çocuk NBA'de ne yapacağını bilemiyor olabilir. Yani en az bir yıl kolejde olması gerekir ki daha sonra NBA'ye gelebilsin diye o iki kuralı koymasında bile bu maçın etkili olduğu hep konuşulmuştur.
Ben şeye baktım ekstra bu arada, cezalar kimi ne kadar etkiledi diye. Ron Artest'in NBA'den bütün kontratlarından toplam aldığı para 77 milyon. Burada 5 milyona yakın ceza ödemiş adam. Yani bu sezonun maliyeti adama neredeyse kazançlarının hani %10'u %8'i seviyesine yakın. Jermaine O'Neal 15 maç ceza almasına rağmen Ron Artest'in yokluğunda kariyer senesini geçirmiş. Ve 5-6 sene arda arda All-Star oluyor. Tam onların ikincisine falan denk geliyor bu. Ve ardından acayip kallavi kontratlar almış. Yani O'Neal buradan zararlı yararlı çıkmış bile diyebiliriz aslında. Hem daha çok süre alarak, daha çok ön plana çıkarak hem de ardından dev bir kontrat alarak işine gelmiş. Keza Stephen Jackson da aslında çok fazla bir zararı yok gibi aslında. Yani o dönem kendini kanıtlamış açıkçası. Yani bir iğrenç bir takım için her şeyi yapabilecek bir adam, herkesle kavgaya girebilecek bir adam olduğunu kanıtlamış. Ama onun dışında ondan sonra hayvan gibi 10 sene daha bir NBA kariyeri oldu adamın yani.
Olan Indiana'ya oldu diyebiliriz yani.
Yani orada detaylarda bahsedilen şey var. Zaten yani videoyu da izlerken insan fark ediyor. Ayıracak kimse yok abi kavgayı. Çünkü NBA gerçekten böyle bir şey yaşanacağını asla düşünmemiş.
İşte maçta kavga çıkarsa 3-5 kişi ayırır zaten diye düşünmüş muhtemelen. Oyuncuların söylemi o gün salonda 3 tane polis görevlisi vardı. Başka kimse yoktu diyorlar. Bugün hala bu risk var. Yani şöyle bir durum olduğu için futboldan farklı olarak bir ayıran çit durumu yok NBA'de oyuncularla taraftarları. Fakat tabii artık fiyat karşılaştırması yapamıyoruz ama bizim gördüğümüz kadarıyla en azından o ön sıralara çok da bu işlere bulaşmayacak insanlar oturuyor. NBA pazarının büyümesiyle o işte 2000'lerin başındaki kavga edecek tipler ön sıralara pek gelemiyorlar. NBA'yi değiştiren bir kavga.